Bugün AutoCAD programında offset komutunu inceleyeceğiz. Öncelikle ekranımıza bir tane dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgenimizi ölçülerini vermek için aşağıdan Dimension'a girelim ve 150'ye 120 olan ölçülerde bir dikdörtgen çizelim. Bu çizdiğimiz şeklin tamamını öteleme yapmak için offset komutuna klavyeden ilk harfiyle de giriş yapabilirsiniz. Komuta girdikten sonra direkt olarak mesafeyi verebilirsiniz. Örneğin ara mesafemize 20 yazalım ve enter diyelim. Çizgiye tıklatıp ileriye doğru tanıttığımızda elimizi arada 20 yazılı olan bir kutucuğun çıktığını görebilirsiniz. Onaylıyorsam mouse'umla tıklatarak bu olayı onaylıyorum. Devam ettiğim zaman yeni ölçüler de 20 aralık olacak şekilde devam ediyor. Diyelim ki arada bir tanesinin farklı ölçüde olması gerekiyor. Çizginize tekrar tıklatıp elinizi tanıtıp yeni ölçünüzü girerseniz, örneğin 10 yazıp enter derseniz, bu aradaki mesafeyi 10 olarak ayarlamış oldunuz. Fakat hala ara ölçümüz aslında 20 mesafeye ayarlı. Offset komutunu kullanırken bir diğer özellik ise iki aralık belirterek o aralık kadar offset atabilmektir. Öncelikle komuttan çıkıyorum. Şöyle bir tane çizgi çekiyorum. Yanına da yine aralığını bilmediğim şekilde bir tane daha çizgi oluşturuyorum. Bu iki aralıkta çizgilerimi çoğaltmak istiyorum. Offset'e girdikten sonra bu çizginin başına ve sonuna tıklatarak ara mesafemi belirliyorum ve daha sonra çizgilerimi bu şekilde atarak aynı oranda çizgilerimi çoğaltmış oluyorum. Offset'te mesafeleri hiç komuttan çıkmadan bu şekilde değiştirebildik. Bir diğer olay ise aşağıda komuttan hiç çıkmadan undo düğmesine basarsanız veya klavyeden geri al tuşları olan Ctrl Z'yi kullanarak son attığınız çizgiyi geri alabilmeniz. Komuttan çıktıktan sonra örneğin ESC tuşuyla çıkıyorum. Ctrl Z yaparsanız bütün offset komutunu geri aldığınızı görebilirsiniz. Komut içinde geri almakla komuttan çıktıktan sonra geri almak birbirlerinden farklıdır. Bir diğer özellik ise offset'e girdiğiniz zaman aşağıda sil diye bir bölüm var. Sil bölümüne giriyorum. Ana kaynak obje silinsin mi diye bir şey görüyorum. Yes dedim. Sonra ne kadarlık bir mesafede atalım bunu? 40 diyelim ki. Şu çizgiyi tıklatıyorum. Sağa doğru tanıttığımda eski kaynak çizgiyi silerek bu şekilde bir oluşturma yaptı. Tekrar komuttan çıkıyorum ve şuraya bir tane katman oluşturuyorum. Yeni katmanımızın ismini örneğin kesik olarak oluşturalım. Rengini değiştirelim.
Çizgi tipini farklı bir çizgi eklemek için load düğmesini kullanalım. Seçilen alandan tekrar aynısını tekrar seçiyorum. Hatta kalem kalınlığını da 0.20 olarak ayarladım. Kapattım. Offset komutuna giriyorum. Aşağıdan katmanlarda işte hangisi mevcut mu yoksa kaynak mı kullanılsın diye bir bölüm var. Şimdi şu anda her ikisi de aynı. Ben şunu kesik olarak değiştireyim. Offset'e gideyim. Katmanımı şu anda mevcut olacak şekilde atayım. Mesafem aynı olmasını istediğim için Enter ile onaylayayım. Çizgimi yan tarafa attığım zaman gördüğünüz gibi bu şekilde çoğalttı. Fakat az önce hatırlarsanız silinerek offset atsın diye bir seçeneği aktiflemiştik. Hemen düzeltmek için komuttan çıkıyorum. Geri giriş yapıyorum. Silme olayına geri giriyorum ve bundan sonra attıklarımda kaynak silinmeyeceği için no diyorum. Yine geliyorum. Mesafem 40'ı Enter ile onaylıyorum. Bu çizgimi attığımda gördüğünüz gibi bütün çizgilerde artık mevcut katmanda offset atmış oldunuz. Bir tane de tekrar offset'e girdiğinizde Through diye bir seçenek var. Through seçeneği offset'i atarken mesafe belirleyebilmenizi sağlayacak. Komuta girdikten sonra çizgimizi seçip elimizi tanıttığımızda belli mesafede gittiğini görebiliyoruz. Buradaki kesik çizgiyle artık atmasını istemiyorsan aşağıdan tekrar offset komutuna girince layer bölümde kaynağı kullan seçeneğini aktifle. Daha sonra through kısmını işaretle ve atmak istediğin çizgine tıklat. Elini tanıttığında istediğin mesafeyi belirleyebiliyorsun. Örneğin 15. Tekrar çizgimize tıklatıp devam ettirdiğimizde 20. İstediğiniz oranlarda yeni ölçü girerek de offset komutunu çalıştırabilirsiniz. İşte bunlar da offset'in bu şekildeki püf noktalarıydı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilir, videomuzu beğenerek bizleri motive edebilir, yorumlarda buluşarak katkı sağlayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.